Düzce Depremzedeler Derneği Başkanı Avukat Ayşegül Şenol Can, depremin yıl dönümü nedeniyle yazılı bir açıklama yaptı. Can, başta on yedi Ağustos ve on iki Kasım depremleri olmak üzere tüm depremlerde on yedi on sekiz Temmuz iki bin on dokuzda meydana gelen sel felaketinde ve tüm sellerde su baskını, heyelan gibi doğal afetlerde yaşamını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Marmara Bölgesi on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda sabaha karşı sıfır üç sıfır ikide yakın tarihin en uzun kırk beş saniyesini yaşadı. on sekiz binden fazla kişinin hayatını kaybettiği, binlerce kişinin yaralandığı, sakat kaldığı, dört yüz bine yakın konutun hasar aldığı depremde önceden önlem alınmadığında doğa olayının nasıl bir toplumsal felakete dönüşebileceğini gördük. Fay hattının geçtiği yerlerde bu kırk beş saniyenin izi yıllardır silinemedi. Deprem öncesinde alınmayan önlemler nedeniyle meydana gelen yıkım ve yaşadığımız toplumsal travmanın büyüklüğüne rağmen aradan geçen yirmi yıl boyunca deprem ve benzer doğal afetlerle yüzleştiğimiz halde yeni afetler meydana gelmesin diye önceden hazırlıklı olmak konusunda bir yol aldığımız söylenemez dedi. Can, Düzcelerin iki depremi ardı ardına yaşadıklarını belirterek açıklamasına şöyle devam etti. on yedi Ağustos sonrası on iki Kasım Düzce depremini yaşadık. on yedi Ağustos depreminde hasar tespiti yapılan ve sağlam diye düşündüğümüz binalarda insanlarımızı kaybettik. Ne acıdır ki buna benzer bir durum iki bin on bir yılında Erciş ve Van depremlerinde de yaşadık. Yani yetkililer binalarınıza girin dediler ve ikinci bir deprem daha geldi. Bu durum dahi tek başına depremden ders almadığımızın açık göstergesidir. Bu anlamda öncelikle meydana gelen felaketlerin nedenleri iyi tespit edilmeli, gereken önlemler alınmalıdır. Bunları tek tek vatandaşların yapması mümkün olmadığından devletin bu konuda gereken önlemleri alması, planlamaları yapması gerekmektedir. Şehrin coğrafi konumu itibariyle deprem, sel, heyelan gibi afetlerdeki riskleri analiz edip gerekli planlamalar yapılmalı, yapı denetimi hizmeti almayan binaların oluşturduğu riskler giderilmeli, mevcut yapı stoğu elden geçirilmelidir. Peki bugüne kadar neden yapılmadı? Bugün sormamız gereken en büyük soru budur. Depremin afete dönüşmesindeki en büyük sebeplerden biri olan yanlış yer seçimi kararları elden geçmedi. İkinci ve en büyük sebep olan işlemeyen yapı denetimi hizmetindeki aksaklıklar neden giderilmedi? Neden kamusal olması gereken yapı denetimi ticari şirketlere devredildi? Bunun cevabı aranmalı. Bu yanlışlardan dönülmelidir. Ancak yanlış yanlış üstüne gelmekte ve neden imar barışı adı altında projesi olmayan, hiçbir mühendislik hizmeti almamış kaçak yapılar ruhsatlandırıldı? Neden milyonlarca kaçak yapı ruhsatlandırıldı ve gerçek adı imar affı olan bu uygulama ile yapı stoğumuzun deprem dayanıklılığı konusunda denetleme ihtimali ortadan kaldırıldı?
Bu sorulara cevap verilmeden ve bu yanlışlardan dönülmeden afet risklerine karşı önceden önlem alınması mümkün değildir. Başta ülke hafızasında büyük yer tutan on yedi Ağustos depremi olmak üzere her deprem sonrası ilgili ve yetkililerin yetersiz açıklamalarla geçiştirdiği depremler sürekli olacak ve ülke hem insanlarını kaybedecek hem de büyük ekonomik varlıklarını kaybedecektir. Bu nedenle öncelikle genel olarak ülkenin afetlerle mücadele politikasından kurtulup gerçekleşmesi mümkün afetlerle mücadele planı hazırlaması gerekmekte olup ve yirmi yılda ne yapıldığının bilgisinin toplumla paylaşılması gerekmektedir. Bu nedenle artık yalnızca unutmamak ve unutturmamak yetmez. Doğrudan hesap sormamız gerektiğini bilelim. Bu düşüncelerle her yıl olduğu gibi bugün de bir daha aynı acıları yaşamamak için afetlerle nasıl mücadele etmemiz gerektiğinin konuşulduğu ve gereken önlemlerin alınmasını talep ettiğimiz bir gün olması dileğiyle dedi.